Bu arabaya bu kadar para harcanır mı diyenleri aldırmadan aracına 60 bin TL harcadı ve Murat 124'ü fabrikadan ilk çıktığı haline döndürdü.
1998 yılında babam alıyor.
Hı?
2000 yılında bir tadilata sokuyor arabayı kullanmak. Sonra iş yoğunluğundan dolayı arabayı kullanmıyor. Yaklaşık 19 yıl kadar yatıyor araba.
Malatya'da oto tamirciliği yapan 19 yaşındaki Ömer Okan Çalışkan, babasına ait 1974 model Hacı Murat'ı 19 yıl sonra garajdan çıkararak yeniledi.
Ben çocukluk hayalimdi. Yaptım. Yani yaklaşık 60 bin lira param gitti arabanın benim olmasına rağmen. İşte böyle. Hiçbir şeyini eski takmadım. Her şeyini sıfır. Motoruna kadar, motorun içine kadar. Yani döşemeleri olsun, koltukları olsun, her şeyini sıfır taktım.
Kırmızı rengiyle dikkatleri üzerine çeken aracı yağışlı havalarda kullanmayan Çalışkan, birçok kişidense aracı satması için teklif aldı.
Sürekli kullanmıyoruz. Kapalı garajda araba. Yani yazın güzel günlerde. Kışın zaten hiç çıkmıyor araba. Satın almak isteyen oluyor, takas etmek isteyen oluyor. Ama ben satmayı hiç düşünmüyorum, düşünmedim de.
Ne kadar teklif ettiler en fazla?
90 bin lira teklif gördü ama yani ben zaten 60 lira para harcadım. Ve yani araba benim olmasına rağmen yani satmayı da hiç düşünmedim.
90 bin TL'ye kadar ulaşan teklifleri reddeden Hacı Murat Tutkunu oto tamircisi aracı çocuklarına miras bırakacak.